İrem Derici kadar ünlü reklamcı babası Hulusi Bey de bir, bir şey söyledi. Bizim Anadolu'da güzel Türkiye'mizde bir laf vardır dedi. Samimi ol, canımı ciğerimi ye, canımı ye. İşte tam buna uygun bir konuğumuz var ve konuklarımız var.
<laughs> Evet doğru. Ne güzel bağladı. Nereye gidecek diyorum ben. <laughs>
<laughs> Efendim samimi oluyorlar ve her seferinde canımız ciğerimiz oluyorlar. Sizin de öyle sevgili Billur Kalkavan ve tam on iki yıllık hayat arkadaşı Buğra Bahadır'la hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Canlar ciğerler.
Hoş geldiniz.
Kaç? Kaç? <laughs>
Kaçın.
Kaç ay Buğra'ya diyorum on iki yıllık deyince bir baktı böyle suratıma.
Bir şey söyleyeceğim.
Oldu mu o kadar?
Ee, on iki yılda kadın daha da gençleşmiş.
Doğru.
Ee, sen biraz yaş almışsın.
Doğru doğru.
<laughs> Pandemide mi oldu?
Ya biraz yaş aldım hani aksine ben mesela tanışmadan önce daha yaşlıydım. Tip olarak da daha yaşlıydım.
Ne?
Aa.
Yok şaka değil gerçekten yani gençleşmeyi Billur'dan öğrendim yani.
Ha.
Onun hayata bakışı, enerjisi falan beni gerçekten çok gençleştirdi. Şimdi biraz daha yorgunluğumuz var ama toparlarım, önemli değil. Daha yaşım genç.
Sabah zor uyandık yani.
<laughs> Aynen.
Billur, sendeki bu
Daha yeni kalktık.
Ben, ben <laughs> doğuştan doğuştan.
enerji doğuştan mı, genetik mi, yoksa bir şey mi yapıyorsun? Bir şey mi yiyip içiyorsun?
Yok be, ne hiçbir şey yiyip içmiyorum, tam aksine. O kadar az yemek yiyorum ki bazen Buğra'ya bir şey söylüyorum. Bana diyor ki çok az yediğin için olabilir mi acaba? Ben böyle minimal yemek yerim. Daha iyi, az yemek iyidir.
Evet, onun için hep sürekli formda, neşelisin.
Ama neşeliyim, neşeli. Ben de enerji hiç bitmiyor. Bu sabah kalktığımda çok söylendim ama söyleyeyim size <laughs> baştan.
<laughs> O söylentiler bize geldi.
on iki yılda böyle sıkıldığınız falan oluyor mu birbirinizden?
Çok geç <laughs>
Ya ben nasıl...
Hadi Buğra sen git kendi odanda takıl, ben de işte şurada takılayım falan böyle artık çok dip dibe ha?
oluyor. Şöyle oluyor yani, ben şimdi bir akrebim bilir.
Evet, sıkılır.
Yalnızlığı çok severim. Ee, ama ben Buğra'yla ilk başta beraber olduğumuzda zaten rica ettim. Bak beni ne olur haftada iki üç gün yalnız bırak diye.
Hı.
Ee, geceleri hani bazen tek başına oturmak istiyorum. O kadar sıkılmaktan değil.
Hı. Bir yalnız kalmak istiyorsun.
Tek başına olmayı sevdiğim için.
Evet, evet, evet. Bizim burçta var o.
Ee, tatile gider mesela Buğra işte tek başına bir on gün on beş gün yazları.
Bir yalnızlık güzel olur. Aklın kalmıyor mu?
Ay niye kalsın ya? O, on iki...
E niye tatil, plaj, güzel kızlar?
Ay onun için gidiyor zaten. Hep beni görerek hayat mı yaşanır hayatım? Yani <laughs> bizim böyle hep dalgalarımız vardır yani. Ben mesela...
Git biraz gözün gönlün açılsın falan öyle mi uğurluyorsun? Ne
Hayır
Yok yok öyle uğurlamıyor.
yapıyorsun?
O işin esprisi.
canım tabii ki değil. <laughs> Ama şimdi şöyle bir şey bak, geçen gün bir şey okudum.
E? Ha.
Japonlar haftada iki gece ayrı yatarlarmış. Evliliğin sağlığı, sağlığı için. Aynı evin içinde ayrı odalarda yatarlarmış. Haftada iki gün. Benim annem babam ayrı odalarda yatardı. Ben öyle bir rahatlıkla büyütüldüğüm için bizim ailede kıskançlık hiç yoktu.
Hayatım odalar tamam, biliyorsun ki adam tek başına yan odada.
Rahatlık. Ama şimdi özür dilerim.
Plaj, tatil.
Herkesin, herkesin off.
Plaj değil, tatil.
Time ihtiyacı var bu dünyada.
Hiç yoklamaz mısın ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bir görüntülü arayayım bakayım neredesin filan.
Ay ne yok ki konuşuruz. Ay hayır tabii ki ya. Ben o kızlardan biri miyim böyle? Beni görüntülü ara. Şifresini bile bilmem ben Buğra'nın.
Hiç görüntülü aramadım.
Buğra'nın ben Instagram'da beni takip edip etmediğini bile bilmem, öyle söyleyeyim.
Bugüne kadar.
Bizim aşkımız gerçek hayatım. Böyle şeylere ihtiyaç duymuyoruz biz.
Sizin aşktan öte sevgi ve güven başka bir yere
Evet.
Tabii tabii.
varmış artık ha?
Bizim böyle takiplere, abuk subuk şeylere, telefon karıştırmalara filan zaten ayıp yani. Hiç hoşlanmayız öyle şeylerden.
O yüzden de bu kadar uzun sürdü diyorsun.
E tabii ki yani birbirimizi sonsuz rahat bırakıyoruz. Ben tripledim ilk başta aynı eve geçtiğimizde.
Hı. Evet.
Böyle bir on gün falan böyle filan işte.
Ne?
Ya insan bir mutlu olur değil mi? Buğra anladı, o beni çok iyi okur. Bana geldi dedi ki anladım ben, sen korkuyorsun dedi.
Hı.
E, çünkü ben hiç böyle hani biriyle bir evde bir hayat kurma falan öyle şeyim olmadığı için.
<laughs>
Ay dedi korkuyorsun sen dedi ama merak etme, benle yaşamakla bensiz yaşamak arasında hiç fark olmayacak demişti ilk başta. Ben o güvenle çok rahat etmiştim. İkimiz de öyleyiz.